Konya Mazlum Canlar Dayanışması çatısı altında hep birlikteyiz. Her günkü gibi Tevfik abi yemek kazanının başında. Ama bugün bize eşlik eden, bizi ziyaret eden bir misafirimiz var. Konya Catering şirketinin sahibi Sayın Tahsin Güçlü burada.
Herkesi bekliyoruz.
Bizden yardımlarını esirgemedi. Aslında ben onu hani daha uygun miktarlı bulgur, makarna, herhangi bir bakliyat satın alabilir miyiz diye aradım. Ama kendisi o ne demek Ayşegül Hanım, biz de varız burada dedi. Ve sağ olsun bize deposundan ürünler getirdi, hediye etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Her zamanki gibi diğer adaşım Ayşegül, Tevfik abinin yanından ayrılmıyor. Aynı şımarıklığı devam ediyor. Bunun yanı sıra şöyle göstereceğim üzere Tahsin Bey'in hediyelerine çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Tahsin Bey çevresine, cateringçilere, yemek fabrikalarına ulaşacağı doğrultusunda.
Özellikle yemek fabrikası dostlarımı, restorançı dostlarımı buraya bekliyorum. Mutlaka bir sefer gelsinler.
Çok teşekkür ediyoruz Tahsin Bey. Çok sağ olun. Çok mutlu olduk. Aynı zamanda şöyle bagajı açalım. Öncel Ekmek Fırını'nın sahibi Nuri Öncel abim. Teşekkür ediyorum. Bunu gelip benim ofisime kadar bırakmış. Ayağına sağlık. Üstelik bundan sonrası içerisinde içinde satmasak ne olur ki avukat hanım dedi. Beni çok duygulandırdı. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Şöyle. Bütün gönül verenleri burada bekliyoruz.